Merhaba arkadaşlar. Gamer Dedeler kanalının bir başka videosuna daha hoş geldiniz. Ben Mustafa. Ee, şimdi sizinle Steam hakkında bazı bilgiler vereceğim. Steam hakkında bazı şeyler söyleyeceğim. Steam Holiday Sale hakkında bazı şeyler söyleyeceğim. Bazı gerçekleri sizlere aktaracağım. aktaracağım. Aslında hepinizin bildiği gerçekler ama e, yüzünüze vuramadığınız ve bu, bu gerçeklerden kaçtığınız şeyler bunlar. Şimdi ilk önce kopyamı hazırladım. Kopyadan bakarak e, devam edeceğim. Bu videoyu neden çektim? Çünkü gerçekten e, bu tür işte sıkıntılara düşen, maddi sıkıntılara düşen arkadaşlarım, arkadaşlarımı tanıyorum. Arkadaşlarım var ve bu durum benim hoşuma gitmedi. Yani hani Steam indirimleri gelecek, şu kadar para biriktireyim, şu kadar şöyle yapayım, şöyle yap falan. Onları ben çok sevmiyorum açıkçası. O yüzden e, böyle bir şeyi açıklamak istedim. Çok fazla uzun tutmak istemiyorum. E, şimdi Steam Holiday Sale nedir? Burada yazdığı gibi now until January second tamam diyor. Buraya kadar sürecek falan diyor. Yani bu on sekiz kaçında bak on sekizinde başladı galiba. Şu anda bugün ayın yirmisi, yirmi Aralık. Yani e, şunu söyleyeceğim. E, iki Ocak'a kadar süren bir indirim. Öncelikle bu indirimi e, sizlere açıklayacağım. Evet. Bu indirimde nasıl oyunlar alınmalı? Ne tür oyunlar alınmalı? Ne tür oyunlar demeyeyim de ne önceliğe göre oyunlar alınmalı? İlk önce onu söyleyeceğim. Şimdi öncelikle oyunumuz oyunumuzun on iki saatlik olmasına dikkat edin. Ya da bugünün öne çıkan fırsatları şeklinde olmasına, bu başlık altında olmasına dikkat edin. Yani söylemeye çalıştığım nedir? Ekran üzerinden de göstereceğim sizlere bunu. Bakın bu teklifler bir gün ve dört saat sonra sona erecek diyor. Yani bu fiyatı bir gün ve dört saat sonra bir daha göremeyeceksiniz anlamına geliyor. Ha, yine görürsünüz ama mesela Killing Floor yüzde elli indirimle karşınıza tekrar çıkacak ama yüzde yetmiş beş ile çıkmayacaktır. Buna emin olun. Yani öncelikle alacağınız oyunu, oyun yani alacağınız bir oyun bu listenin içerisindeyse, şu listenin içerisindeyse, bak hala gidiyor. Şurada bitti. Ee, bu listenin içerisindeyse şu vakti doldurmadan almaya çalışın. Bunu söylüyorum. Şimdilik ilk önce bunu söylüyorum. Ee, ikinci olarak, ha bu da çok önemli. Bakın alacağınız oyun dedim. Alacağınız oyun da önemli. Ya pardon bir saniye. Bir öncekine geri döneyim hemen. Her on iki saatte bir yeni fırsatlar diyor. Bak buraya da bakarak e, bakacak olursanız her on iki saatte yeni fırsatlar gelecektir. Bu fırsatlar yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beş, yüzde seksen beşe varan fırsatlar olacaktır. Tabi oyunun şeyine göre değişiyor. Şimdi gelelim ikinci. Çok fazla uzun tutmak istemiyorum. Hızlı hızlı anlatıyorum. Umarım anlaşılır olur.
Evet, alacağınız oyun demiştim. Alacağınız oyun Allah aşkına oynanabilir olsun. Lütfen. Yani <laughs> oynanabilir değil de hani o anlamda demedim. Yani alacağınız oyunu oynayın. Lütfen. Hani ya iyiymiş, ucuzmuş, işte yüzde elli indirim varmış Fable Anniversary'de. Tamam ben onu alayım. Lütfen böyle şeyler yapmayın. Ee, hani aldığınız oyun oynayabileceğiniz bir oyun olsun. Hani ben bunu kesin oynarım. Çok oynamak istiyordum. Mesela Batman. Arkham Origins. Bakın. yedi yetmiş beşe düşmüş. Çok istiyorum. Gerçekten harika harika bir oyun. Gerçekten tam istediğim bir oyun diyebileceğiniz oyunları satın alın. Lütfen. Çünkü çok arkadaşım da var. Hani kütüphanesinde bir sürü oyun var fakat şey yapmıyor, oynamıyor. Hani daha yüklenmemiş bile o derece. Bunu söyleyeyim. Ee, oyun tarihleri hakkında bilgi verebilirim. Oyunun bakın yayınlandığı on iki Eylül iki bin on dört. Yani bu tarz oyunlara sadece şunu söyleyeceğim. Yayınlandığı tarihine göre indirimde alıyorlar. Yani oyun çok eski bir oyun ise, eski ve geride kalmış, tozlaşmış bir oyun ise yüzde seksen indirim rahat gelir. Ama eğer bakın mesela on iki Eylül iki bin on dörtte yayınlanmış Fable. Bu oyun en fazla yüzde elliye çıkar. Bu artık çıkmaz. Zaten bakın öne çıkan fırsatları diyor. Bir daha da gelmez bu yüzde elli. Hani çünkü oyunun tarihleri hakkında vereceğim bilgi de bu. Mesela bakın on Ekim iki bin on dörtte yakın bir tarihte yayınlanmış ve yüzde elliye çıkmış. Ama bakın buna bakın. Heh, yirmi altı Eylül iki bin on ikide yayınlanmış ve fiyatına bakın yüzde doksan indirim. Yani oyunun tarihleri de etkiliyor. Hani işte a iki bin on üçte ya da iki bin on ikide bir oyun çıkmıştı ya, çok istemiştim. O zaman çok pahalıydı. Şimdi kesin indirime girmiştir derseniz bu ekranda göreceksinizdir onu. Merak etmeyin. Oyun tarihleri hakkında bilgim de buydu. Ha evet, bir de alacağınız oyun, yani bu teklifler arasındaki oyun, alacağınız oyun yüzde yetmiş beşin altına inmesin. Mesela bakın Valkyrie Chronicles, gerçi bu aslında kişiye göre de değiş, değişen bir şey tabii ki ama benim tahmin, benim, e, fikrim inmesin. Hani gerek yok öyle bir şeyin olmasına. Hani yüzde yetmiş beşin hadi, tamam hadi onu yüzde ellinin altına inmesin alacağınız oyun. Hani mesela işte gidip Assassin's Creed Unity almayın. Almayın yani. İnternette hiç mi araştırmıyorsunuz Allah aşkına? Yani paranıza yazık. İstek listemdeymiş benim ama şimdi onu rezil oldum. Hayır, o erken erişim zamanında ben çok beklentim vardı. Almayın. Lütfen almayın. Assassin's Creed Unity. Ben mesela bu oyun yüzde kırk indirimde bir de ama hangi başlık altında? Bugün öne çıkanlar arasında. Yani, yani diyor ki bu oyun arkadaşım yüzde kırk veriyorum ben sana. Bir daha da Deft oyunu için söylüyorum. Bir daha da yüzde kırkın yukarısına çıkmaz bu oyun indirimlerde. Onu söylemeye çalışıyor.
Ve son olarak ve son olarak kopyamı çektim yine. Çaktırmayın. Ve son olarak söyleyeceğim şey, bakın şuna dikkat etmenizi istiyorum. Ee, ocağın ikisinde diyor. Lütfen aceleci davranmayın. Bu liste her on iki saatte bir ya da işte bir gün dört saat sonra sona erecek ve yenileri gelecek. Bu listeye yenileri gelecek. Lütfen aceleci davranmayın. Daha ne indirimler gelecek, ne indirim. Şu fırsatları her zaman için kollayın. Ee, bu başka da diyeceğim bir şey yok. Kanal için ne aldım derseniz bu indirimlerde. Şu ana kadar State of Decay aldım. Fiyatını da söyleyeyim, zaten biliyorsunuzdur. yedi yetmiş beşe aldım galiba. State of Decay aldım. Öğrenciyiz malum. State of Decay bilgisayarımda kasma sorunları yarattı. O yüzden onu kendi başıma oynayacağım maalesef. Eğer çok isterseniz e, bir şekilde oynamaya çalışırım. Hani ama yani çözünürlüğü düşecek. O zaman da sizin başınız ağrıyacak. Benim de başım ağrıyacak. Gerek yok. Gerçekten gerek yok. Ha bir de Deadlight aldım. Onu hatta bugün aldım. Ee, Deadlight aldım. Ve onu da beş yok dört seksen aldım. İşte beş lira aşağı yukarı. Deadlight e, şey olarak gelecek. Seri olarak gelecek. Merak etmeyin. Zaten çok uzun süren bir oyun değilmiş. Aşağı yukarı oynayanlar beş saatte falan bitiriyormuş. Biz onu on bölümde falan bitiririz herhalde. Benim de aldığım bu kadar. Şu anda yirmi Aralık'tayız. Alacağım oyunlar illaki olacaktır. O yüzden ben de sizin gibi buraları dikkat ediyorum. Bakın. Bakın. Buraları değil. Bak dünün fırsatları oldu zaten, dur. Buraları değil. Buraları takip etmiyorum. Lütfen. Şuraları takip edin. Yeni fırsatları takip edin. Çünkü cidden iyi fırsatlar gelecektir. Varsa önerdiğiniz oyun, hani abi şunu al ucuz ve çekmeye başla seri olarak falan. Yaparım, uyarım. Ee, maddi imkanlarım el verdiği sürece almaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.